Evet arkadaşlar, kursumuzun ilk sorusuna hızlı bir şekilde başlıyoruz.
Bu bölümde arkadaşlar çok ama çok güzel şeyler öğreneceğiz.
Bu bölümde arkadaşlar çok ama çok güzel şeyler önemli şeyler öğreneceğiz. Birçok özellik var, birçok pratik yol var.
Gördüğümüz sorularda korkmayalım.
Sabırla, inatla matematik netlerimizi arttıracağız diyelim.
Havuz problemlerinde iki çeşit durum var. Diyelim ki havuzların ikisi de dolduracak. Biri A saatte tamamını doldurabiliyor. Biri tek başına B saatte doldurabiliyor. Ve ikisi birlikte bu havuzu kaç saatte doldurur diye sorularda şunu yapacağız. Öncelikle ikisini de doldurduğunu ben fark ettim. Pozitif diyorum. Ve bir bölü x eşittir bir bölü a artı bir bölü b. Yani işçi problemlerinin aynısı. Ama diğer koşulumuza bakalım. Musluklardan bir tanesi doldururken bir tanesi boşaltacak. Bu durumda da mesela diyelim ki bu musluk A saatte havuzun tamamını tek başına doldurabiliyor. Diğer musluk ise havuzun tamamını B saatte boşaltıyor. Bu durumda havuz kaç saatte dolar? Denildiğinde şunu yapacağız arkadaşlar. Biri dolduruyor, biri boşaltıyor. Eksi dedim, artı dedim. Demek ki formülümüz de buna benzeyecek. bir bölü x eşittir bir bölü a eksi bir bölü b'den bu soruları çözeceğiz. Boş bir havuzu iki musluktan biri tek başına altı saatte, diğeri ise tek başına on sekiz saatte doldurmaktadır. Buna göre musluklar birlikte açılırsa boş havuz kaç saatte dolar? Havuzumuzu gözümüzde canlandırıyoruz. Birinci musluk altı saatte, diğeri on sekiz saatte. O halde bir bölü x eşittir dedik. bir bölü altı artı bir bölü on sekiz. Bu denklemi çözeceğiz arkadaşlar. üç ile bir ile genişletiyorum kesirleri ve artık ne oldu? Payda üç artı bir dört yaptı değil mi? bir bölü x eşittir dört bölü on sekizden x'in cevabını dokuz bölü iki olarak buluruz. Şekildeki A musluğu boş havuzu altı saatte doldurmakta, havuzun dibindeki B musluğu ise dolu havuzu sekiz saatte boşaltmaktadır. Havuz boş iken beraber açılırsa musluklar havuz kaç saatte dolar? A altı saatte dolduruyor, B sekiz saatte boşaltıyor. O halde denklemimizde burada eksi olacağına dikkat etmemiz lazım. bir bölü x eşittir dedim. bir bölü altı eksi bir bölü sekiz. Paydalarını eşitliyorum. Ve cevabım buradan x'in yirmi dört olacağını söyleyebiliriz. Ama ben bu soruları genelde ekokla çözüyorum arkadaşlar. Hepsini değil. Ama bazı soru çeşitleri direkt belli ediyor. Mesela diyorum ki benim havuzumun hacmi bunların en küçük ortak katı olsun. Yani altı saatle sekiz saatin. Kaçtır ekokları? yirmi dört değil mi? yirmi dört V'lik bir havuz, havuz hayal ediyorum. Diyorum ki A musluğu altı saatte dolduruyorsa demek ki saatte dört V'lik bir gücü var veya litre, litre su akıtıyor diye düşünebilirsiniz. Aynı mantıkla da B musluğunu saatte eksi üç V boşaltıyor diye düşünebiliriz. Şimdi bunlar birlikte açıldığında tabii ki de A musluğu baskın gelecek. dört V akıtıyor. Bu üç V boşaltıyordu. Bu durumda havuzun kaç saatte dolacağını şöyle söyleyebiliyorum. yirmi dört V'lik bir hacmi diyorum.
dört V eksi üç V. Eğer bu mantığı anlarsanız çok hızlı sorular çözebileceğiz ileride. V'ler sadeleşti diyoruz ve yine cevabı yirmi dört olarak bulabiliriz. Elimiz alıştığı zaman gerçekten on beş yirmi saniyede en fazla bu soruları çözebiliyoruz. Muslukların akış hızı ile havuzun dolma veya boşalma süresi ters orantılıdır demişiz. Anlamı ne demek? Diyelim ki bir havuz var, bir musluk var, altı saatte dolduruyor, diğeri ise on sekiz saatte doldurabiliyor. İkisi de pozitif. Yani ikisi de arkadaşlar birlikte çalışacaklar diye düşünebiliriz. Dedikten sonra altı saatte dolduran daha hızlıdır değil mi? Yani hızı üç V ise diğeri kaç olmalıymış? V olmalıymış. Hızlarından bahsediyoruz. Aslında debi diye bir kavram var. Debilerinden de bahsetmiş olabiliriz arkadaşlar. Debi şu demek. Mesela bir saniyede akan su miktarı. Yani ben bunu daha çok ekokla soruları çözerken gücü diye söylüyorum. Mesela altı saatte dolduran musluk üç V gücüne sahip ve on sekiz saatte dolduran V gücüne sahip. Bu durumda ekokla soruları çözerken ben şunu diyorum. Ekoklarını buldum. altı ile on sekizin ekokları büyük olan eşittir değil mi? Yani on sekiz V'lik hacminde de diyebilirsiniz. on sekiz V'lik bir havuzum var benim hacminde ve altı saatte dolduran ve on sekiz saatte dolduran. İkisi birlikte diyorum. on sekiz V'yi hemen kaça bölüyorum biliyor musunuz? üç V artı V. Bunlar birlikte çalışacağı için topluyorum. dört V'ye bölüyorum. Diyeceksiniz ki V'ler zaten sadeleşecek. Sembolik olarak gösteriyoruz. on sekiz bölü dört de cevabın dört buçuk saatte bunların birlikte bu havuzu doldurabileceğini söyleyebiliriz. Gerçekten soruları çözüş yöntemim bu ve çok hız kazandırıyor. Bir musluk boş bir havuzu normal akış hızıyla yirmi dört saatte doldurduğuna göre normal akış hızı yüzde yirmi artırılırsa havuz kaç saatte dolar? Çok basit bir soru arkadaşlar. Bir tane havuzumuz var. Normal bir akış hızı var bunun ve yirmi dört saatte havuzu doldurabiliyor. Bu durumda ben havuzun şöyle söyleyeyim yüz V'lik hızı olsun başlangıç için. Artık hızının kaç olmasını istiyor? yüzde yirmi artırması. Yani hızı yüzde yüz yirmiye çıkarttım. Diyor ki soru kaç saatte dolar? Aslında bunu yazdığımız anda hemen sorunun çözümü geldi. Ters orantılı demiştik. Neyi? yirmi dört saatte dolduran hızı yüz V ise ilk saatte dolduran yüz yirmi V dedik ya. Bunların çarpımları birbirine eşit olmalı. Demek istediğimi yazalım. yirmi dört çarpı yüz eşittir yüz yirmi. Aslında bu sorunun cevabı bu denklemden geliyor. yüzü yirmiye bölersem beş, beşi yüz yirmiyi beşe bölersem altı, altı ile de yirmi dört sadeleşir dört kaldı ve x'in buradan yirmi gelebileceğini söyleyebiliyoruz arkadaşlar. X eşittir yirmidir.
Aynı miktarda su akıtan beş musluk boş bir havuzu kırk iki dakikada dolduruyor. Bu musluklardan üç tanesi aynı havuzu kaç dakikada doldurur demiş. Arkadaşlar gayet açık bir soru. Bu soruyu şöyle görsel olarak sunalım. beş musluk ve üç musluk ve beş musluk kırk iki dakikada dolduruyorsa üç musluk kaç dakikada dolduruyor diyeceğiz arkadaşlar. Buraya da x diyeceğiz. Bakalım arkadaşlar, bir dolsun bakalım nasıl doluyor. beş musluk daha hızlı sürede doldurdu. üç musluk daha az bir sürede doldu. Yani musluk sayısı azaldıkça süre ne yaptı arkadaşlar? Doldurma süresi arttı. Yani arkadaşlar burada ters orantı yapacağız. Nasıl yapacağız? beş musluk kırk iki dakikada dolduruyorsa üç musluk kaç dakikada dolduruyordur şeklinde bir ters orantı yapacağız. Ters orantı dediğimiz şey ne arkadaşlar? Ters orantıda karşılıklı çarpanları birbirine eşitleyeceğiz. Yani beş çarpı kırk iki eşittir üç çarpı x diyeceğiz. Buradan da arkadaşlar bu eşitliği sağladığımızda x eşittir burada yetmiş olarak çıkacaktır. Yani cevabımız üç tane musluk aynı havuzu yetmiş dakikada doldurur diyeceğiz.